Suriye'de güzel bir hareket oldu, bir zalim defoldu gitti. Yerine Müslümanlar geldi. Bütün dünya şu anda ayakta. Eğer İslam Cumhuriyeti kurarsanız, şeriatı getirirseniz sizin karşınızdayız, size hiç yardım yapmayız. Ama bizim gibi ceket giyer, kravat takar, bizim laik, seküler kanunlarımızı, Avrupa'nın kanunlarını alırsanız sizi paraya boğarız. Yani bizim peşimizden giderseniz adamsınız, bizi terk eder, Müslümanız der, İslam'ı yaşamaya kalkarsanız gericisiniz, yobazsınız, çağ dışısınız, hiç yardım etmeyiz size de. En son demeci Alman Dışişleri Bakanı'nda okumuştum. Suriye toplumu İslamlaşırsa bizim onlara verecek zırnık paramız yok diyor. Hani siz insandınız? Hani sizin insan hakları vardı? Hani din önemli değil, vicdan özgürlüğü, din özgürlüğü, bütün dinlere saygı vardı. Hani hümanizm, insancıllık vardı. Muhtaç olanlara da yardım edilirdi. Biz bunların hikaye olduğunu biliyoruz. Bir örnek daha vereyim. Canlı, yakında geçtiği için. Suriye'nin bu kargaşasında milyonlarca insanı biz misafir ettik. Bir kısmı Avrupa'ya gidiyordu. Bize dediler ki bunları burada tutun, size şu kadar para verelim. Ama buna rağmen sağdan soldan gittiler. <clears throat> Avrupa'ya göçmenler canlarını kurtarıyorlar. Almadılar. Ama Rusya ile Ukrayna birbirlerine girdiği zaman bir serseri, cahil, din bilmez, devlet bilmez, görgü bilmez, tarih bilmez bir adamı başa getirdiler. Anası ağlıyor koca Ukrayna. Şunu söylemek için bu lafı verdim. Ukrayna insanları Avrupa'ya hicret ettiği zaman bütün kapılarını açtılar. Suriye'ye çelme takıp düşürüyorlardı, televizyonda görüyorsunuz. Ukrayna'yı niye bunlara kucak açın dediler. Kulaklarınızla duydunuz haberlerde. Çünkü bunlar sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz tenlidir. Müslümanlar gibi kara gözlü, kara saçlı, kara tenli değil. Müslümanlara yardım etmeyeceğiz ama bunlar bizim insanımız dediler. Şimdi bunların hepsi İslam'ın hak olduğunu biliyorlar. Bunların kilisedeki papazları bile biliyor.
Bununla ilgili yapılmış bir sürü araştırmalar var, röportajlar var. Bile bile dinden uzaklaşıyor, insanı da uzaklaştırıyorlar ve İslam'ı, dünyada dikkat edin. Şu anda bir sürü din var. Budizm, Hinduizm, Şintoizm, Naturalizm, Animizm vesaire vesaire vesaire. Hiçbiriyle mücadele etmiyorlar. Sadece İslam'la mücadele ediyorlar. Çünkü bu zalimleri tahtından indirecek ve zulmüne engel olacak tek din İslam'dır. Sömürüyü engelleyecek, savaşı kaldıracak tek din İslam'dır. Mutlak barışı getirebilecek kabiliyetteki tek din İslam'dır. Allah'ın biricik dini İslam. Dünyayı kendi hegemonyasında, hakimiyetinde götürmek isteyen karanlık güçler İslam'a düşman. Ama bunları ilim adamlarıyla ve din adamlarıyla yapıyor.